Heh, Gülnaz...
Lan.
Ne oluyorsunuz be?
Ya yok çiçeğin bir şey yok ya. Yalandan yere yaygara çıkarıyor.
Gülnaz bu var ya bu.
Kolay gelsin. Bir nüfus suretiyle ikametgah lazım da.
Tamam ver kardeşim.
Gülnaz bak çok önemli bir mesele var.
Cafer Bey görmüyor musun vatandaş hizmet bekliyor benden. Hadi çıkın dışarı.
Ya Cafer Bey muhtar hanımı duymuyor musun? Hadi meşgul etmeyelim hadi canım. Hadi bebeğim. Hadi güzelim. Hadi. Hadi.
Şimdi senin işini halledelim. Kağıdımız burada. Mühürü. Mühür nerede be?
Ne oldu abla?
Ay yok bir şey kardeş, sen şimdi git sonra gel.
Ne oldu ki?
Bir şey olduğu yok. Şimdi senin bu ikametgah muamelesi biraz uzun. Sen o boşlukta işin varsa yap. Sonra gel, sen gelmeye ben hazırlarım.
İyi peki. Nüfus kağıdını ver de.
Hadi. Al. Yer yarıldı, yerin içine girdi sanki.
Bak oğlum saçmalama, anlaşabiliriz, bir gel ya.
Yok ben ortak olmam suça filan.
Suç mu? Ne suçu kardeş? Ortada suç filan yok. Sadece ikametgah aldık. Maksat işimiz hallolsun dedim Cafer. Bak inan, yarın dükkan açılsın. Bunlar hep unutulacak Cafer.
Ben anlamam Kobra. Sen resmi daireye izinsiz girdin mi? Girdin. Evrakta usulsüzlük yaptın mı? Yaptın. Vicdanım izin vermez.
Vay vicdansız vay. Bir dur, sakin ol, düşün Cafer.
Durmam, düşünemem, duramam Kobra.
Lan! Lan!
Beğenmediğinden emin misin? Bence çok yakışmıştı.
Giymeden çok beğenmiştim ama üstümde güzel durmadı. Biraz kaba bir model. Hasret doğru söylüyor.
Yalan söylemek istemedim.
O halde başka yerden bakarız. Sen nereden beğenirsen oradan alırız. Tamam mı? Benim okula gitmem gerekiyor. Siz ne yapıyorsunuz?
Bugün Hasret'in imza günü var. Birazdan şu yeni açılan alışveriş merkezinde olmamız lazım. Aslında sizi de çağıracaktım ama...
Çok isterdim ama maalesef okula uğramam gerekiyor.
Ee, senin işin yoksa gelsene.
Hadi gelsene. Hem biraz konuşuruz.
Olur tabii, benim bugün işim yok zaten.
Tamam. Bayanlar. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Görüşürüz, sonra.
Ay nerede bu mühür ya? Bir mühüre sahip çıkamadım be.
Gülnaz, Gülnaz bu var ya bu suç işledi bu.
Bir dur. Ya bırak sen işine bak, rahatsız bu ya.
İzinsiz işler yaptı.
Ya ne izinsiz ya? Soğuk suyla bulaşıkları yıkamaktan kafayı üşüttü iyice.
Üf, gidin başka yerde tepişin be. Zaten mühürü bulamıyorum.
Ben de onu diyeceğim sana Gülnaz.
Ya ne yapıyorsun?
Vallahi kobra yaptı sayın muhtarım.
Ne yaptı?
Ya bizzat ben yakaladım burada, masanı kurcalıyordu.
Yalan, iftira, siyasi komple, asıl hırsız, hain Cafer.
Utan be Kobra, utan. Bizzat ben yakalamadım mı seni burada?
Ya yalan söylüyor Gülnaz, inanma ya. Kesin mühürü bu almıştır ya.
Bir de utanmadan iftira atıyor.
Arayacağım lan üstünü, kesin üzerindedir.
Gel ara. Heh, ara bakalım.
Arayacağım tabii.
Gel ara gel.
Gel.
Heh, ara. Heh. Heh, ara bakayım. Heh, ne oldu?
Bu ne?
Ana.
Bu ne?
Ama...
Cafer.
Bu buraya nasıl girmiş ki?
Acaba? Delil burada. Karartamazsın da. Hadi çık bakalım işin içinden çıkabilirsen.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Aldın mı?
Merhaba.
Merhaba. Adınız?
Eyüp.
Eyüp.
Teşekkürler.
Radyolar yeterince duyuru yaptı mı?
Takip edebildiğim kadarıyla yaptılar Levent Bey. Ayrıca gazete ilanımız da çıktı biliyorsunuz.
Teşekkür ederim.
Rica ederim.
Neden bu kadar az?
Buyurun.
Nasıl gidiyor?
Sakin.
Daha dur, yeni başladı. Birazdan kalabalıklaşır.
Ceren nerede?
Ee, orada C D'lere bakıyor.
Merhaba Hasret Hanım. Bir C D'nizi imzalayabilir misiniz?
Tabii. Adınız neydi?
Gülşah.
Ya insan denen mahlukat ne nankör bir şey. Sen Cafer denen şu adama güven, sonra ekmek teknene emanet et. Sonra o sana siyasi komple kursun ve karınla aranı açsın.
Bunlar nasıl işler ya?
Ya Gülnaz, bak yeminle diyorum bu bana oyun etti. Herhalde bir ara çaktırmadan attı cebime mührü.
Ya sus, yalan söyleme, çarpılacaksın ya.
Ya esas suçlu o vallahi.
Tamam tamam be, kafamı şişirdiniz ha. Hadi çıkın dışarı gidin hadi.
Ama Gülnaz doğru söylüyor.
Aması maması yok hadi kobra.
Mühür gözlüm ben.
Ya bırak mühürü falan, hadi gidin. Hadi dışarı hadi Cafer hadi.
Ya Gülnaz...
Bittin oğlum sen.
Hadi bir çıkın bir git. Üf. Şimdi kimin ne halt yediğini anlarız.
Pişt. Aa Kadir.
Ne haber abla ya?
Nereden çıktın sen? Kim söyledi burada olduğumu?
Kimse demedi. Öyle dolaşıyordum. Afişini gördüm imza günü falan uğrayayım dedim.
Otursana. <laughs> E anlat bakalım ne yapıyor bizimkiler?
İyiler, ne olsun aynı.
E sizin çalışmalar nasıl gidiyor?
O kim?
İyi valla. Bu
Kardeşim Kadir.
Her şey yolunda.
Onun da mahallede grubu var. Müzik yapıyor.
Ay çok merak ediyorum şu mahalleyi. Keyifli bir yere benziyor galiba.
Yani uzaktan öyle görünüyor ama hepsinin aslında ayrı ayrı bir sürü sorunu var.
Bugün biraz sakin.
Çok zor hayatlar.
Hasret'in de zor bir hayatı olmuş değil mi?
Onun şimdi de hayatı zor.
O ne demek?
Fena hava veriyordu.
Yani müzik çalışmaları filan. onun gibi.
Neyse abla, Ben kaçayım artık, biraz dolaşacağım.
Gidiyor musun?
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz, selam söyle.
Tamam söylerim.
Merhaba Hasret Hanım.
Sen ne tatlı bir şeysin, gel bakalım. <laughs> Evet al. <laughs> Evet, yazabilirsin. Bak, işte kapağı burada. <laughs> Sen çok tatlısın. <laughs>
Selam hocam.
Ne haber Kadir? Ablanın yanından mı?
Ha, öyle bir uğrayayım dedim. Ama kimse yok ya, sinek avlıyor. Ha hocam, sen ne yapıyorsun? Bayağıdır görüşmüyoruz.
Bu aralar biraz yoğunum. E siz çalışmalara devam ediyorsunuz değil mi?
Vallahi ediyoruz sayılır. Sen gelmeyince bizim elemanlar biraz kaytarıyor.
Onlara selamımı söyle. Murat Hoca gelince görüşecekmiş sizinle de.
Aleykümselam, söylerim hocam.
Ben uğrarım yanınıza.
Tamam, görüşürüz.
Okulda düşürmüşsün. Getireyim dedim.
Teşekkür ederim.
Pek kimse yok galiba.
Daha demin doluydu. Hatta o kadar doluydu ki imza atmaktan kolum yoruldu.
Geleceğini bilmiyordum.
İşim erken bitti. Uğrayayım dedim. Nasıl gidiyor?
İyi, gayet iyi.
Ortalık sakin görünüyor.
Hmm.
Ben geliyorum.
Kahve?
Kalsın orada.
Ceren nerede?
Hı? Aa, kitaplara bakıyordu.
Beni kandırdın. Evet demeyeceğiz demiştik ama sen gidip gelinlik baktın.
Hasret. Murat ayarlamış her şeyi. Benim haberim yoktu.
İnat edebilirdin, gitmeyebilirdin ama gittin işte.
Çok ısrar etti. Ne yapayım? Hem kusura bakma ama sen de Levent'le geldin oraya. Hani sen de evlenmekten vazgeçmiştin?
Benim durumum biraz karışık.
Vallahi benim durumlarım da biraz karışık.
Bizim bu karışıklığı çözmemiz lazım.
Ah keşke.
Sen şimdi kesin kararlısın değil mi düğünü ertelemeye?
Evet. Sen?
Ben de kararlıyım.
Hı hı.
Nasıl yapacağız?
Vallahi ben kışın evlenmek istemiyorum.
Ne?
Şimdi kış ayındayız ya. Oysa benim hayalim hep yazın evlenmekti. Böyle çimenlerin, çiçeklerin arasında şahane bir kır düğünü. O da Haziran'dan Temmuz'dan önce olmaz.
Kır düğünü.
Hı hı.
Hmm.
Muratlar geliyor. Çabuk çabuk kitap al.
Sonunda bulduk sizi.
Kitaplara dalmışız.
Hmm.
Murat'la konuştuk. Beraber bir yemeğe gidelim diyoruz. Ne dersiniz?
Hı hı.
Olur.
Bence de olur.
Ne okuyorsun?